Gönülden esintiler devam ediyor.
Yine kapatmışsın gülüm perdeni, gözüm penceremde asılı kaldı. Bana mı darıldın, evde mi yoktun? Parmağım zilinde basılı kaldı. Ayak seslerini duyamıyorum. Kızacağım ama kıyamıyorum. Kuşkum var hayıra yoramıyorum. Sevincin içinde huzur kaldı. Niye yaptın böyle, ettin delilik? Bu Nisan ayında evlenecektik. Benden istediğin beyaz gelinlik. Aldım valizimde basılı kaldı.
Sordum buralardan gitti dediler. Galiba sevdanız bitti dediler. Sana çok intizar etti dediler. Sesim boğazımda kısını kaldı. Şaşırdım şimdi ben ne yapacağım. Yokluğuna nasıl dayanacağım? Soranlara neler anlatacağım? Adımız banklarda yazılı kaldı. Niye yaptın böyle, ettin delilik? Bu Nisan ayında evlenecektik. Benden istediğin beyaz gelinlik. Aldım valizimde basını kaldı.
Evet, devam ediyoruz. Mehmet Balaman Beyaz Gelinlik güzel bir türküsünü de dinledik. Reklamlar sonrası paylaşmış olduk. Saatlerimiz de 23.40'ı göstermekte. Yavaş yavaş da vedaya yaklaştık. Vallahi zaman da hızla geçiyor. Yetişmek mümkün değil. Güzelce isteklerinizle, türkülerinizle güzel bir programı sürdürmeye çalıştık. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar da mesajlarınızı okuduk. Tabii ki devam ediyoruz. Vedamızı gerçekleştireceğiz ama onun öncesinde şöyle mesajlarınızı, gelen mesajlarınızı değerlendirelim. İyi yayınlar, iyi akşamlar. Hakan abi kolay gelsin. Büyükçekmece'den Yusuf Altıntaş ben. Grup Abdal'dan Pınar Başından Bulanır şarkısını paylaşırsanız çok seviniriz. Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Tabii ki paylaşalım. Grup Abdal'dan da güzel bir türküdür. Onu da paylaşalım sizler için.
Selam Hakan abi, Müslüm Gürses'ten Yıllar Utansın şarkısını çalar mısınız? Sizleri çok seviyoruz. Ekibin de çok selamı var. Bir önceki isteğimizi çaldığınız için hepsinin ayrı ayrı selamları var. Eyvallah, aleykümselam, başımızın üstüne tabii ki. Elimizden geldiği kadar zaten sizlerin gönlünüzden geçenlere yer vermeye çalışıyoruz. Bizlerden de selam olsun. Aksan Kozmetik'e, çalışanlarına selamlarımız, saygılarımız olsun. Rabbim kolaylıklar versin inşallah. Selam, hayırlı geceler diliyorum. Burhan Çaçan'dan Böyle mi Sevecektin şarkısını paylaşır mısınız rica etsem mümkünse. Tabii Kıraç'tan Leyla göndermiş. Tabii ki Burhan Çaçan'ı da listemize aldık. Şimdi birazdan paylaşacağız. Hayırlı akşamlar. Böyle güzel bir radyonun böyle güzel bir şarkılarını dinlemek bizi çok mutlu ediyor. Her zaman her akşam işten gelir gelmez dinlediğim radyo. Arkadaşlarımla beraber yeri geldi yeri geldi tek dinliyorum. İşte çalışırken bile kulaklıkla dinliyorum. Güzel şarkılarınız ve güzel yayınınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Arnavutköy'den Mehtap bizlere ulaştırmış. Eyvallah, teşekkür ediyoruz o güzel dilekleriniz için. Şöyle mesajlarımızı hızlı hızlı geçelim ki artık yavaş yavaş vedaya da yaklaştığımız için kalmasın, kimsenin gönlü kalmasın. Hayırlı akşamlar, kolay gelsin. Ben Kanarya'dan Hilal. Sizden İbrahim Tatlıses'ten Sen Aşıksın şarkısını istiyorum, çalar mısınız? Çalarsanız çok güzel olur, çok mutlu oluruz, bekliyoruz demişler. Vallahi zamanımız yetmeyecek, öyle söyleyelim sizlere. Ama inşallah haftaya çalmış oluruz. Haftaya olmasa da gün içerisinde dinleyebiliyorsanız bizim programcı arkadaşlarımızdan da isteyebilirsiniz. Onlar da sizlere elinden geldiği kadar yer vermeye çalışacaktır istekleriniz için. Selamlar avcılardan Ali Altun. Halit Bilgiç'ten Şarkıyı da anlayamadık ama çok karışık yazmış mesajını. Büyük ihtimal bir de sen gitme şarkısıdır. Çok bitişik yazmışsın kardeşim. Bilgin olsun. Dediğimiz gibi şarkılarınıza belki yer veremeyeceğiz ama mesajlarınızı okuyalım, kalmasın. O zaman hemen şöyle bir Burhan Çaçan'dan Böyle Mi Sevecektin şarkısıyla devam edelim. Ardından veda için ben buradayım. Tabi ardından Grup Abdal'dan sonra buradayım. 96.1 Can FM'desiniz. Hakan'la Gönülden Esintiler devam ediyor.
Hasret mi çekti seni, gönlümden vurdun beni, seni candan seveni böyle mi sevecektin, böyle mi sevecektin? Dönüşsüz yola gittin, beni de benden ettin. Bu muydu gerçek sevgin? Hani ayrılık zordu, ardından zaman durdu. Kalsaydın ne olurdu, böyle mi sevecektin, böyle mi sevecektin? Hani aşk birleşmekti, gönlün neden değişti? Ayrılık yıktı geçti. Böyle mi sevecektin, böyle mi sevecektin?
Dönüşsüz yola gittin, beni de benden ettin. Bu muydu gerçek sevgin? Hani ayrılık zordu, ardından zaman vurdu. Kalsaydın ne olurdu? Böyle mi sevecektin? Böyle mi sevecektin?
Can FM, Can FM. Hakan Yıldız. Hakan Yıldız. Gönülden esen türkülerle Hakan Yıldız sizlerle.
Pınar başından bulanır canım oy, İner ovayı dolanır canım oy. Sende çok haller bulunur canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yari görmezsem halım yaman olur, halım yaman olur, vay vay. Ben yari görmezsem halım yaman olur, halım yaman olur, vay vay. Hiç ovaya inmedin mi canım oy? Aşk oduna yanmadın mı canım oy? Can yakmaya doymadın mı canım oy? Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yari görmezsem halım yaman olur, halım yaman olur, vay vay. Ben yari görmezsem halım yaman olur, halım yaman olur, vay vay.
Yaz görmemiş kışa benzer canım oy, dert görmemiş başa benzer canım oy, çok içmiş sarhoşa benzer canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yari görmezsem halım yaman olur, halım yaman olur, vay vay. Ben yari görmezsem halım yaman olur, halım yaman olur, vay vay. Ben yari görmezsem halım yaman olur, halım yaman olur, vay vay. Ben yari görmezsem halım yaman olur, halım yaman olur, vay.
Evet dostlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik.